Arkadaşlar bugün sizlerle slime yapacağım. Slime için gerekli olan malzemeler: bir tane kabımız, kaşığımız, borakslı suyumuz, e, kasemiz, bir tane şöyle neydi şey adı neydi? Tutkalımız, boraksımız, isterse borakslı su ya da borakslı suyu ya da boraksı koyabilirsiniz. Bir de bir tane de mini şarımız. Ben yapmıştım arkadaşlar, şöyle gösterdim. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İkinci şunu açalım hemen. Şöyle katalım. Kat katın. Oo, çok fazla oldu. Hemen kapatalım ağzımızı. Bundan sonra kullanmayacağız tutkal. Böyle. Arkadaşlar sonra hemen e, çok az ama çok az bir parça boraks atacağız. Şu kadar bir parça. Ucu kadar bir parça boraks katıyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Bakayım. Oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu kadar bir şey yapabildim. Ee, biraz daha yapacağım. Birazcık daha su dökelim. Sulu slime'ımız. Sinemalarda. Arkadaşlar biraz önce kendimi çok büyük bir riske attım. İki ka- biri katı biri sıvı slime'a attım. Arkadaşlar çok büyük bir risk aldım. Elimle yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunda sim kullanmayacağım. Ay simi artık istemiyorum arkadaşlar. Simi hiç kullanmadık biz. Bir tek bir tane kırmızı slime videom vardı. Onu da kullandım. Başka hiç kullanmadım. Evet arkadaşlar. Ee, ama küçük de yapmış olsam az uz yapabildim. Bakın. Şöyle arkadaşlar oldu. Ay vıcık vıcık. Vallahi. Arkadaşlar bununla bunun kıvamı aynı değil. Bu birazcık yumuşak. Bu birazcık da sert. Arkadaşlar. Bir dakika. Çıkartalım etrafından da. Bir dakika. Boraks. Birazcık daha boraks katalım. Ben merak ediyorum. Az önce kendimi büyük bir riske attım. Sıvıyla katı boraksımızı attığımız için. Etraf batacaktı neredeyse.
Evet arkadaşlar, etraf batacak. İyi ki kasenin içinde yapmışık. Küçük kase, şunun gibi kase olsa arkadaşlar batacaktı etraf. Ama büyük kasede yaptım. Arkadaşlar. Şimdi bakalım slime'a. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Normalde ben büyük yapardım da e, kameranın kamera kamera arkadaşlar kamera şey olmuş. E, kameranın kameranın şarjı tükeniyor. Şarjı tükeniyor dedim. Şarjı tükeniyor, bir de şey oluyor. E, çok resim yüklediğimizden. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Şimdi minişlerim oynayacak. Arkadaşlar çok değişik. Bak kayıyor. Ayağıma yapıştı. Gerçekten de annelerimizin dediği gibi vıcıkmış bu slime. Bakayım çocuğum. Of, bu slime çok eğlenceli. Evet. Bakayım. Aa, bu maymun muz mu? Vallahi bu sincapın şeyi. Oh, yat yat. Ya ben gelince bana bir garipliği var bunun. Beyler kaçıyor bu slime. Slime neredesin? Slime burada. Slime burada. Yaşasın. Biz zafer kazandık. Vallahi ben de bakayım. Güzelmiş. Bu Ormanlar Kralı Aslan'a oynamasına yakışır mı? En kurnazınız benim. Bakın. Ben işçiyim ama olsun. Evet, kaçıyor benden. Kesinlikle projelerime göre slime kaçıyor benden. Bakalım. Oley. Miyav. Ay çok vıcık ya. Vıcık vıcık. Arkadaşlar diğer slime aynı değil kıvamı. Arkadaşlar hakikaten minişlerin dediği gibi kaçıyormuş. Bu slime bizden kaçıyor. Eyvah eyvah. Eyvah. Gitti. Vallahi nereye gitti onu bilmiyorum. Bunun altına mı gitti acaba? Ha, buradaymış. Arkadaşlar e, gerçek annelerimiz dediği gibi vıcıkmış. Ben inanmıyordum. Arkadaşlar diğer slime'ım da vıcıktı ama bu kadar böyle kaçmıyordu balık gibi elimden. Arkadaşlar aşağı kanalımıza abone olmayı, kanalımıza şuradaki abone ol butonundan abone olmayı, like atmayı, yorumlarımızı beğenmeyi, e, yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.